Olmazsanız ses çıkaramazsınız. Bak yine çıkıyor benimki. Siz demek içeriye üflemiyorsunuz. Hiç kendinizi yormuyorsunuz. Çıkmaz. Biraz dudaklarınız iyice sertleşsin öne doğru.
Vermesinler diye.
Ee, tabii ki ailelere tavsiyemiz çocuklar mutlaka bir enstrümanla ilgilenmeleri, uğraşmaları.
Evet gençler.
Ama enstrümanların içinde insan sesine en çok benzeyen ses ney sesi. Neyin insan ruhu üzerindeki etkisi de çoktur. Özellikle Osmanlı döneminde ney ile psikolojik hastalıkların tedavi edildiği bir gerçek de var. Özellikle her bir makamın bir hastalığa iyi geldiği Osmanlı döneminde bu şekilde bir tedavi yöntemi kullanıldığı bilinmektedir. Ney tarihte insan sesine en çok benzeyen ses ney sesi. Neyde dokuz boğum var. Dokuz boğum insanın dokuz ayda dünyaya geldiğini ifade eder. Neyde de dokuz boğum var. Neyde yedi perde var. İnsanın kafasında da yedi tane delik var. Ney kamışlıktan koparıldığı günde bembeyazdır. Bir kamış rengi. Ama hu sesini duydukça, üflendikçe insanın içini temizliyor. Kendisi kararıp olgunlaşıyor. Böyle bir özelliği de var neyin.